Merhaba sevgili dostlar. Bugün Ramazan ayımızın vazgeçilmezi olan şifalı bulamaç sosu ile birlikte mis kokulu çıtır çıtır bir pide tarifim olacak sizlere. Öncelikle kabıma 1 kilogram unumu alıyorum. Yaklaşık 9 su bardağı ediyor. Üzerine 1 çorba kaşığı tuzumu ilave edip birazcık karıştırıyorum. Unumun ortasını kaşıkla bu şekilde çukurlaştırıyorum. Bir paket toz maya ilavesi yapıyorum. Varsa yaş maya da olur. Ve ortasına 4 su bardağı ılık suyu döküyorum. Ve kaşıkla yavaşça dıştan içeriye doğru karıştırıyorum. Biraz kaşıkla karıştırdıktan sonra biraz da elimle yoğurdum hamuru. Bu şekilde yumuşak kıvamlı bir hamur elde ettim. Hamurumuz biraz ele yapışacak. Yumuşak kıvamlı bir hamur olacak. Ve şimdi hamurumu alıyorum. Biraz da tezgahta yoğuracağım. Azıcık un serpiştiriyorum. Bu şekilde hafif hafif içeriye doğru katlayarak yavaş yavaş biraz daha yoğuruyorum. Hamurumu yeteri kadar yoğurduktan sonra şimdi kaseme birazcık un serpiştirip içerisine hamurumu koyacağım ve yaklaşık yarım saat dinlendireceğim. Şimdi üzerini streçleyip dinlenmeye bırakıyorum. Hamurum mayalanırken ben de bir taraftan pidemizin üzerine süreceğim bulamaç sosunu yapacağım. Bir diğer adıyla da şifa sosu deniyor arkadaşlar. Onun için 3 yemek kaşığı unumu kabıma aldım. Üzerine 1 çay bardağı soğuk su ilavesi yapıp karıştırıyorum. İyice karıştığından emin olduktan sonra 1 su bardağı kaynar su ilavesi yapıp tekrar karıştırıyorum.
Ve içerisine bir tatlı kaşığı pekmez ilave ediyorum. Arkadaşlar bu sosu sürdükten sonra pidemiz pişerken bu fırında duyduğumuz mis gibi pide kokuları vardır ya, işte aynı o şekilde kokacak. Hamurum mayalandı. Görüyorsunuz kabardı. Bu şekilde. Şimdi tezgahıma alacağım ve 3-5 dakika kadar bir daha yoğuracağım. Bu şekilde dıştan içeriye doğru katlayarak hafif tezgaha vurarak güzelce yoğuruyorum. Yoğurmuş olduğum hamurumu şimdi iki eşit parçaya bölüyorum. Arkadaşlar bu hamurdan 3-4 adet pide çıkabilir. Ben biraz pidelerimi büyük yapacağım. O yüzden 2'ye bölüyorum. Siz isterseniz 3'e, isterseniz 4'e de bölebilirsiniz. Hamurlarım hazır. Şimdi üzerlerini örtüp 20 dakika kadar mayalanmaya bırakıyorum. Hamurum mayalandı güzelce. Şimdi üzerine hazırlamış olduğum bulamaç sosumdan, yani şifa sosumdan sürüyorum güzelce. Üzerine her tarafına gelecek şekilde iyice yediriyorum. Bu sosla gerçekten çok güzel olacak arkadaşlar. Şimdi bulamaç sosuna bulayarak bu şekilde parmaklarımın ucuyla şekil veriyorum. Diğer tarafını da aynı şekilde yapıyorum. Üzerine biraz susam ve biraz da çörek otu serpiştiriyorum. Tamamen kendi isteğinize kalmış. Seviyorsanız ikisinden de ilave edin. Sevmiyorsanız da sade olarak da yapabilirsiniz. Ben susamlı tercih ettiğim için üzerine susam ve biraz da çörek otu serpiştirdim. Evet, pidelerimiz son halini aldı. Şimdi 220 derece fırında pişmek için hazırlar.
Fırınımı yaktım. 220 dereceye ayarladım. İçerisine böyle su koydum. Fırına dayanıklı bir kapla birlikte. Ortanın bir alt kısmını koyuyorum. Üzeri nar gibi kızarana kadar pişmesini bekliyorum. Ve işte pidemiz hazır. Mis gibi çıtır çıtır oldular. Bulamaç sosumuz mis gibi kokmasını sağladı. Fırını arattırmıyor arkadaşlar. Gerçekten tam bir Ramazan pidesi oldu. Muhakkak deneyin diyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle ikiye keseyim. İç dokusunu da bir görelim. Yani duymuş olduğum kokuyu size anlatmam mümkün değil. Ama bu pide tarifi mutlaka özellikle denemenizi istiyorum arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu. Şimdi size iç dokusunu da göstereceğim. Dışı çıtır, içi yumuşacık bir pide oldu. Siz pidenizi daha ince yapmak isterseniz dediğim gibi hamurunuzu 2-3 parçaya bölüp o şekilde de pişirebilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum arkadaşlar. Beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalıma abone olmayı ve bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Sağlıkla kalın. Diğer tariflerde görüşmek üzere.